Şanlı ailesi birazdan taziyeler kabul edecek. Havanın yağmurlu olmasına rağmen yine Özvatan halkı burada Şanlı ailesinin acı gününde yanlarında bulundu. Fadime Şanlı'yı son yolculuğa uğurladıktan sonra yakınları şimdi taziye kabul edecekler. İlçemiz belediye başkanı başta olmak üzere şu anda taziye kabulüne başladı. Ve diğer vatandaşlar da Allah razı olsun yağmur çamur demeden bu tür görevleri harfiyen yerine getirmeye çalışıyorlar. Bir kez daha Fadime Şanlı'ya biz Allah'tan rahmet diliyoruz. Geçtiğimiz aylarda eşi Hüseyin Şanlı da vefat edip son yolculuğuna uğurlamıştık burada. Yine biz buradayız. Özvatan'da olduğumuz sürece bu tür yayınları yapmaya devam edeceğiz. Kederli ailesine bir kez daha sabır diliyoruz. yirmi iki Eylül iki bin yirmi dört Şanlı ailesi işte acı gününü bir kez daha yaşadı burada. İki ay öncesi babalarını, şimdi de annelerini kaybettiler.
Özvatan ilçe mezarlığında taziyeler devam ediyor.
Allah sabırlar sen eylesin.
Son bir kez daha Fadime Şanlı'ya Allah'tan rahmet diliyoruz. Yakınlarına sabırlar. Burada videomuzu kapatıyoruz.